Nasıl oldun?
Çok yakışıklı oldun. Şu inadını nasıl kırdın da evlenmeye karar verdim bilmiyorum ama çok memnunum oğlum. Keşke baban da yanımızda olabilseydi. Senin düğününle alakalı öyle güzel hayalleri vardı ki.
Allah rahmet eylesin.
Allah bizi ona kavuştursun.
Damadımız nikaha hazır mı?
Hazır hazır.
Gülcemal ablayla olan izdivacınız hayırlı olsun.
O halde gidelim.
İnşallah sen iyileşip payitahta dönünce babanla birlikte yapacağız düğününü.
Müsaadenizle. Bahar, iyi misin?
Ama keşke Paris'e gidişimi ertelemeseydim. Mehmet adına seviniyorum yine de. Onun iyileşmesini, mutlu olmasını çok istiyorum. Gülcemal'in de onu mutlu edeceğine eminim. Mehmet'in üzerinde tesiri büyük. Bazen bakıyorum ona, onda olup da bende olmayan ne diye. Mehmet'in onu bu kadar sevmesini sağlayan şey ne? Anlayamıyorum.
Ben de bir zamanlar aynı şeyi Hatice için düşünmüştüm. Onu bu kadar sevilesi yapan şey ne bir türlü anlayamıyordum.
Geride kırık bir kalp bırakan hiçbir sevda nihayetinde mesut olamıyor. Bunun için, sırf Mehmet'in mesut olması için üzülmeyeceğim. Ben de mesut olacağım.
Sen çok güçlüsün Bahar. Çok güçlüsün.
Madame Blavatsky hoş geldiniz.
Hoş buldum. Bu mutlu gününüzde yanınızda olmak istedim. Bidar Sultan.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Geleceğinizi bilmiyordum.
Madame Blavatsky'yi ben davet ettim. Sağ olsun beni kırmayıp geldi. Yanımızda oturacaklar. Buyurun.
Buyurun lütfen.
Tebrik ederim sizi. Mehmet Efendi çok isabetli bir karar vermiş. Sizin gibi sadakat timsali bir zevce edinmiş.
Sağ olun.
Güzel. Fotoğrafını çekip saraya yollayın. Takasın yeri ve zamanını da söyleyin. Maktel, sen takas esnasında bu hekimi başından vuracaksın. Karasoy'u da ayağından vuracaksın.
Emredersiniz.
Kızlar eğlenmeye devam etsinler. Biz de rahat rahat kahvelerimizi içelim.
Elbette, buyurun.
Zülfet kızım, kahvelerimizi getirdikten sonra sen kızların yanına geri dön. Onlarla biraz alakadar ol. Bak bakalım bir arzuları, bir istekleri olur mu? Olursa bizim haberimiz olsun.
Çok şükür. Çok şükür bugünleri de gördük.
Çok şükür.
Bir de şöyle Mehmet'imin ayaklanıp geldiğini görürsem Allah'tan başka bir şey istemem.
Cemiyetin işleriyle alakadar olurken vaktin nasıl geçtiğini anlayamayacaksınız. Cemile Sultan cemiyetimizin idare heyetine katıldı. Bundan böyle cemiyetimiz için çalışıp bizi onurlandıracak.
Böyle bir niyetiniz olduğundan hiç bahsetmemiştiniz.
Evet yoktu. Yeni gelişmiş bir hadise.
Ben biraz emrivaki yaptım kendisine. Çemberlitaş'taki konağı aşevi olarak kullanmamıza müsaade edince idare heyetimize katılması için ısrarcı oldum. Kendisi de beni kırmadı.
O konağı satmamanız üzere size para verdim. Siz de gidip cemiyete mi bağışladınız?
Hatırlatırım Bidar Sultan. O konak da, tasarrufu da bana ait. Paranızı da ödeyeceğim. Merak buyurmayın.
Cemile Sultan konağı bize hibe etmedi. Sadece kısa bir müddet kullanmamıza izin verdi. Zaten senelerdir boş duruyormuş. Öyle atıl kalacağına hayırlı bir işe yarasın dedik. Öyle değil mi? Aslında sizi de cemiyetimizde görmeyi çok arzu ederiz Bidar Sultan. Cemile Sultan gibi hayır işlerinizi cemiyetimiz aracılığıyla yapmayı düşünmez miydiniz?
Hayır işleri kadar hayra giden yolun da sahih olması gerekir. Ben yolumun çok muteber olduğunu düşünüyorum. Değiştirmeye hiç niyetim yok. Çok teşekkür ederim.